Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Artık kış kendini iyiden iyiye gösteriyor. Ülke genelinde soğuklar geldi. Bugün sabah erken saatlerde Konya'mız yağış alıyor şu anda. Güzel yağmur yağıyor. Şu gördüğünüz kule site 42 katlı, 42 plakayı isim geliyor. Şimdi kışa göre konumlandırdım. Yaz kış çok da fark etmiyor artık. Çünkü bu şekilde yaptım. Şunu gördüm. Cama yakın oldukları için güneşlerini daha iyi alıyorlar ve havalandırabiliyorum. O yüzden cam kenarına aldım. Geçen kış da buradalardı ve hiçbir sorun yaşamadım. İçerisinin derecesi eksilere düşmediği sürece problem olmuyor. Aşırı soğuklarda akşamları dereceme bakarak görüyorsunuz. Buradan balkonumu kontrol edebiliyorum. Bu şekilde kış konumunda duruyorlar arkadaşlar. Evet, bugün size mucize sukulentlerden bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok mucizeler. Burada gördüğünüz ilk olarak Bangkok'tan başlıyorum. Benim Bangkok'lum geçen sene oldukça iştahlıydı. Yazın bir anda hepsi kavruldular, kurudular. Ve iki tanesi canlanabildi. Şu hariç, şunu sonradan diktim. Diğer iki tanesi ölmek üzereydiler. Bir ümit olabilir diye, bir şans, bir can diyerekten dikmiştim. Bakın bu hale geldiler. Hatta şu kollar atmaya başlamış bile, minicik kollarını çıkarmış. Birçok sukulentlerim gerçekten hiç belirti vermeden bir anda ya da bizim gözümüzden kaçıyor. Onları kaybettim ve yerlerine artık saksılarını yenilemiştim. Onların yerine yenilerini, bazı başka türleri aldım. Onlarla devam ediyoruz şu anda. Bazı sukulentlerin kellelerini aldım. Bazılarını bebek olarak yatırdım. Şurada bakın köklenmişler. Dusty Rose'lar. Fantastik. Fantastik kökünden bir tane çıkartmıştı. Onu büyüttü. Aslında başını kestikten sonra bu büyüdü. Çünkü kökleri birleşik, aynı gövdeden çıktığı için bütün gücünü yavrusuna verdi. Başını kestim. Bakın oradan da yeni bir rozet çıkarıyor. Belki birkaç tane daha da çıkartabilir mi bilmiyorum. Bir taneyi gözü kesmiş anlaşılan. Onun başı da Şurada, ha. Evet arkadaşlar, başını da buraya diktim. Köklenmiş. Bakın sizin için açacağım. Bu durumdan pek hoşlanmıyorlar ama şöyle 20 günde köklendi. Evet, aferin kızıma. Yani uzun bir süreden sonra baktım sizinle beraber köklenmiş. Yani hissediyorsunuz zaten köklendiğini, canlanıyor. Orta göbekleri özellikle kenarlardaki yapraklar susuz kalıyor. Bakın yumuşak. Bunları ben şu şekilde koparttım. Gövdesine zarar vermemesi için yaprağından koparttım. Daha sonra bunlar kuruyarak düşüyorlar. Yani gücünü buna değil de köküne versin ki kökü güçlensin, orta rozetini beslesin, yaşatsın istiyorum. O yüzden fazla yapraklarını, özellikle suyu kaçmış olanları aldım. Çok fazla da almayın sakın, yapraklardaki su özüyle kökünü besliyor. Çünkü biz su vermiyoruz bunlara. Havadaki nemden alıyorlar köklenirken. En az 15-20 gün su vermiyoruz ki köklensinler. O esnada kendi gövdesindekini ve gövdeye en yakın yapraktaki su özleriyle beslenerek köklenmeleri gerekiyor. Ama artık kurumaya başlayanları da alıyorum. Köklenmeye yakın. Böylece daha hızlı ve güçlü kökleniyorlar. Bu benim yöntemim. Evet, bitlenenler gerçekten bunlar çok perişan bitlenmişlerdi arkadaşlar. Peş peşe ilaçlayarak kurtardık çok şükür bit istilasından. Yani bu sene çok değişik bir yaz geçirdik, anlayamadım. Bu arada evet, başı alınanlardan bir tanesi de bu. Bunun ismini ben <laughs> bilmiyorum. Unuttum daha doğrusu. Bakın başı yanında. Bu arada rozeti de gövdesinden de birçok rozetler çıkarttı. Çok şükür. Yine pembe aşkın gözyaşı da kesmiştim. O da yavrulamış. Başları yanlarından dallar çıkarttı. Çok nadir de olsa çiçeklerinden de bakın bir tane çıkarmış. Çok zor çıkarıyor. Yani diğer aşkın gözyaşları gibi değil. Bu çok hassas, çok zor, çok nazlı büyüyen bir tür. Bir tane de buraya düşmüş arkadaşlar. Bakın pembe aşkın gözyaşı. Graptoveria titubansım. Arkadaşlar bakın o da görüyorsunuz. Başı Kelle alındıktan sonra baş kısmı da burada büyüyor. Görüyorsunuz yanlardan yavrular verdi birçok. Ve keserken aldığım yapraklardan da yine yavrular veriyor. Çok bereketli, çok tatlı. Çok seviyorum ben bu türü. Albert Baynes'ler de büyümeye çalışıyorlar. Evet, Suyon da aşırı yavruluyordu. O minik minik yavruları arkadaşlar yazın sıcağına dayanamamıştı. Görüyorsunuz şurada bir minicik bir gövdede bir şeyler çıkmaya çalışmış. Büyür mü büyümez mi bilmiyorum ama diğer rozetlerini bu şekilde büyütüyor. Atlantis'in büyüdü, oldukça güzelleşti. Bakın arkadaşlar şunun güzelliğine. Tam olarak kızaramadasa da. Şu karşıda gördüğünüz Big Red. Onun da yanlardan birçok rozetleri vardı. Böyle çarpık çarpık büyüdüler. Onu da kestim. Birkaç yere diktim. O da köklendi arkadaşlar. O kestiğim yerden de bakın minik minik rozetleri çıkmaya başlamış. Görüyorsunuz. Hepsi bir mucize arkadaşlar. Son ana kadar ümidinizi kesmeyin. Herhangi bir yaşam belirtisi var ise mutlaka bir yerden tutunmaya çalışıyorlar. Toparlanmaya çalışıyorlar. <laughs> Burada minik minik bebişler. Daha uykudalar çoğu. Henüz köklenmemişler. Evet, bunlar da tütübanslar. Artık bizde durumlar böyle. Burada da ciğerimiz var. O da yavru veriyor. Bakın köklerinden sürekli yavrular çıkartmış. Opalinalarım gayet neşeli, keyifli görünüyorlar. Şurada yine baharı bekleyen bebişler bebeklenmeyi bekliyorlar. Civciv saksısındaki yumurtadan. Onların ayrı bir keyfi, neşesi oluyor. İzlemesi çok keyifli arkadaşlar.
Bütün yorgunluğumu, stresimi bunlarla çıkartıyorum. Ne kadar yorgun da olsam geliyorum burada 2 dakika çay molasıyla yine çayı bir yerlerde unutaraktan yok şunun yaprağı, yok şunun dalı, biti var mı, şusu var mı derken çay içmek için geldiğim yerde çayı içemeden kaybediyorum. Buradaymış çayım da. Evet, bizde durumlar böyle arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlık, mutluluk, tüm güzellikler sizlerle olsun. Hoşça kalın.